Mamak'taki soğuk hava deposunda nelerin saklandığını bilmediğimi mi zannediyorsun? Ümit Özdağ bu çıkışı niye yaptı? Süleyman Soylu'ya neyin mesajını veriyor? Bu meydan okumanın hangi skandalla ilgisi var? Bold Medya araştırdı. Ümit Özdağ'la Süleyman Soylu birbiriyle üst perdeden iletişim kuran iki figür.
Süleyman, kapının önüne gel. Korkak herif.
Bu hayvandan aşağı bir adamdır. Esfele safilindir.
Bu ağır sözler ağızdan çıktığıyla kaldı. Soylu sessiz ve derinden işini yüzdürüyor. Özdağ arada yaptığı çıkışlarla kendini gösteriyor. Bu kez durduk yere ortaya imalı bir soru attı Ümit Özdağ. Herkese kayıp silahları düşündürten sorunun muhatabı Süleyman Soylu'ydu. Acaba zamanlama manidar mıydı? Buna ışık tutabilecek gelişme geçtiğimiz günlerde yaşandı. Soylu'ya çok yakın bir ismin kaçak teçhizat atölyesi kurduğu basına yansıdı. Aslında skandal sanılandan çok daha büyük.
Ve Selami Türker'in Ankara Gölbaşı'ndaki villasına ve yine Gölbaşı'ndaki lüks bir evine polis baskını gerçekleşti. Ve Selami Türker'in evinden balya balya paralar çıktı.
Acaba bu lüks evlerin ve istiflenen paraların kaynağı neydi? Meğer Soylu'nun özel harekatın başına getirdiği isim, görevde kaldığı 7 yıl boyunca muazzam bir yolsuzluk çarkı kurmuş. Özel harekatta kadronun 3 katına çıkması Selami Türker'in iştahını iyice kabartmış.
Şimdi sayı bir anda 7.000'den 20.000'e artınca ne oluyor? Bunların hepsine kıyafet lazım, bunların hepsine teçhizat lazım. Yani bir özel harekat polisinin üzerinde taşıdığı şeyler 15-20 bin TL tek bir polisin bile taşıdığı şeyler. Bunun mühimmatı var, aracı var, osu var, busu var. Kadro bu kadar büyüyünce binalar var, yeni binalar yapılması lazım. Yeni eğitim alanları, o bu filan. O kadar büyük bir rakam ortaya çıkıyor ki özel harekat, özel bir birim. Ve bunların hepsi ne demek biliyor musunuz? Yeni alımlar demek. İşte bu yeni alımlar döneminde Selami Türker olayı öyle bir abartıyor ki 3 liralık mallara 10 liralık fatura kesiliyor vesaire vesaire.
Hadi zatında bu skandallar geliyorum demiş. 15 Temmuz sonrası Soylu İçişleri Bakanı olunca özel harekatın başına getirilen Selami Türker, meğer geçmişte İstanbul Asayiş Şube'de suç örgütleriyle ilişki kurmuş, atandığı özel harekatta şimdiki yolsuzluğun provasını yapmış.
2007 yılına geldiğimizde özel harekattaki mevkisi de yükseliyor ve özel harekatın alımlarında bazı şirketlerle yasa dışı ilişkiler içerisine giriyor. Yani alımlarda faturaları şişirerek oradan komisyon alıyor. Netice itibariyle Özel Harekat'ın dönemin başkanı, daire başkanı Cemil Tombul bu durumu tespit ediyor ve kendisini Özel Harekat Dairesi'nden çıkartıyor. Bursa'ya gönderiliyor.
17-25 Aralık sürecinde işini düzgün yapan polisler görevden uzaklaştırılınca şaibeli isimlere yeniden gün doğmuş oldu. Terfi alarak İstanbul'da ikinci adam olan Selami Türker, 15 Temmuz sonrası Ankara'ya Özel Harekat Başkanlığı'na atandı. Soylu'nun bakanlığı boyunca görevde kaldı. 2023 seçimleri sonrası bakanlığa atanan Ali Yerlikaya, hızla Türker'i görevden alarak yerine Süleyman Karadeniz'i getirdi. Görevden atılmayı ve yargılanmayı gerektiren suçlarına rağmen Selami Türker kınama cezasıyla paçayı kurtardı. Şimdi videonun başındaki kinayeli soruya bir daha bakalım.
Mamak'taki depo ile eski Özel Harekat Başkanı'nın kurduğu atölye arasında bir ilişki olabilir mi? Soylu ile elinin altında 20 bin özel harekat polisi olan Selami Türker arasında kanundan kaçırılmış başka ne türlü ilişkiler olabilir? İkili arasındaki karanlık ilişkiler, kayıp silahları, karanlık planları da kapsıyor mu? Şahit olduklarımıza bakınca olmaz diyemiyor insan. Hele hele birçok polis müdürünün 15 Temmuz'un şaibeli ismi Ayhan Bora Kaplan'la silah ve uyuşturucu ticaretinde ortaklığı kayıtlara girmişken, Ayhan Bora Kaplan'ın temin ettiği bu silahlardan bir kısmını Kazan'da sakladığı çocukluk arkadaşınca itiraf edilmişken.
Bilenler diş göstermekle yetinip konuşmadıkça biz sıradan vatandaşların sırtına çürümüş ve güvensiz bir düzende yaşamanın dayanılmaz ağırlığı kalıyor.